İvmeli hareket konusunu işleyeceğiz. Daha doğrusu aslında hızlanan hareket ve yavaşlayan hareket konusunu işleyeceğiz. Şimdi ilk önce hızlanan hareketi inceleyelim arkadaşlar. Evet, önümüzde bir grafiklerimiz söz konusu. Grafiklerimize bakıyoruz. Birinci grafiğimiz ne gibi bir grafik? Bakın konum zaman grafiği ve konum zaman grafiğinde cisim ne yapacaktır dediğimiz zaman hızlanma hareketi yapacaktır. Bakın hangi harfe benzemiş? K harfine benzemiş. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Artı yönde hızlanan, burası ise eksi yönde hızlanan. Bakın burada yavaşlamak anlamı taşımıyor ters yöne gitmek. Ne anlamı taşıyor? Yön anlamı taşıyor diye söyleyebilirim. Şimdi ivme zaman ve hız zaman grafiklerine bakalım yanımıza. Bakın arkadaşlar, şimdi önce şurada hız zaman grafiğini inceleyelim. Hız zaman grafiği cisim ne yapıyor? Artı yönde bakın hızlanıyor. Eksi yönde ne yapıyor? Hızlanıyor. Ters yöne hareket. Gene aynı şeyi söylüyorum. Eksi yön demek burada ters yöne hareket olarak algılanan şeydir diye söylüyorum. Ve dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bakın şuradaki açı hiç değişmiyor. Açı hiç değişmez ise ivme sabit demektir. Çünkü buradaki açı bana ivmeyi söyler. O zaman sabit ivmeli hareket. Cisim artı yönde gidiyorsa artı yönde, eksi yönde gidiyorsa eksi yönde ivme uygulanır. O zaman şunu bilmemiz lazım. Hızlanan hareketlerde arkadaşlar bilmemiz gereken şeylerden biri. Bir, konum zamanı bulmak istiyorsak bir tane formüle ihtiyacımız var. Yolumuzu nasıl buluruz dersek V sıfır T artı bir bölü iki A T kare. Evet, bu formülümüzde arkadaşlar ne kadar yol aldığımızı buluruz. Dikkat edin, atış sorularında ilk hızlı atış sorularında benziyor değil mi? Zaten e, biri yataydaki hareketi, biri düşeydeki hareketi temsil eder. Eğer ben cismin hızını bulmak istiyorsam hız eşittir V sıfır artı A T. Şimdi arkadaşlar bir de bir notumuz olacaktır. Hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüyse cisim hızlanır. Hemen buradan doğrulayalım arkadaşlar. Hız vektörüne bakıyorum artı yönde. İvme vektörüne bakıyorum artı yönde. Yani bu grafiğin, burada gördüğünüz bu bir numaralı grafiğin aslında ivme grafiği de bu bir numarayla gösterdiğimiz grafik olması lazımdır. Bakıyorum iki numaralı grafikte hız nerede? Eksi yönde. O zaman ivme de eksi yönde olsun ki arkadaşlar cisim ne yapsın? Hızlansın diye söylüyoruz. Evet, bu aşağıda not olarak yazdık zaten. Hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlü ise cisim ne yapacaktır? Hızlanacaktır diye söylüyoruz. Şimdi yavaşlayan harekette karşımıza ne çıkacak diye baktığımız zaman bakın hangi harfe benziyor? C harfine benziyor. Yani bu artı yönde yavaşlayan demektir. Bu ise eksi yönde yavaşlayan demektir. Evet, hemen hız zaman grafiğine geçtim. Hız zaman grafiğinde ne yapıyorum? Bakın sıfıra doğru gidiyorum. Yani yavaşlıyorum. Bu artı yönde yavaşlamak demektir. Bu nedir? Eksi yönde yavaşlamak demektir. İvme zaman grafiklerini de biraz sonra inceleyeceğim. Şimdi eğer ki ben e, alınan yolumu formül olarak bulmak istiyorsam V sıfır T yavaşladığım için arkadaşlar buraya ne gelecektir? Eksi bir bölü iki A T kare gelecektir. Hızımı bulmak istiyorsam V sıfır eksi A T olarak gelecektir. Ve az önce de söyledik. Şimdi söyleyelim bakalım. Hız vektörü ile ivme vektörü ters yönlüyse cisim yavaşlar. O zaman hemen grafikte bakalım. Hız vektörümüz nerede? Burada artı yönde. Yani buna bir numaralı grafiğimiz diyelim. Cismin yavaşlamasını göstereceksem ivme grafiğinde bakın dikkat edin arkadaşlar ters yöne olacaktır. Yani eksi yönde eksi a kadar olacaktır. Hız vektörü ile ivme vektörü birbirlerine ne oldular? Ters oldular. Bakın hız artı da ivme eksi de cisim yavaşlayacaktır. Peki hızımız eksideyse burada iki numaralı grafik diyelim. O zaman ivmemizin nerede olması lazım arkadaşlar? Pozitifte olması lazım. O zaman buradaki artı a diye gösterdiğim ise ne olacaktır? Eksi yönde yavaşlayan bir cismin ivmesini gösterecektir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sorularımıza geçmeden önce ufaktan hatırlatacağımız bazı şeyler var. Onları da soruya başlamadan önce hemen hatırlatalım. Hemen önce şunu, konum, hız ve ivme arasındaki bir ilişkiyi hatırlatalım. Eğer ki siz alınan yol ve yer değiştirmeden hıza geçmek istiyorsanız eğer arkadaşlar neye bakacaksınız? Eğim. Hızdan da ivmeye geçmek istiyorsanız orada da eğime bakacaksınız. Ama ivmeden hıza dönmek istiyorsanız alana, aynı şekilde hızdan da yer değiştirme veya alınan yola geçmek istiyorsanız yine neye bakacaksınız? Alana bakacaksınız. Bunu lütfen bilelim arkadaşlar. Çok yardımcı olacaktır bize ileride bu bilgimiz. Bir de yön değiştirmeler var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Gerçi bunu T Y T kısmında da söylemiştik ama bir daha söylemekte yarar var. Eğer elimde konum zaman grafiği var ise şöyle gelişi güzel bir konum zaman grafiği çizeyim. Yön değiştirmeler tepe noktasındadır. Ne grafiğiydi bu? Konum zaman grafiğiydi. Eğer ki elimde hız zaman grafiği var ise ona da bakalım. V T diye söyleyelim. Yine gelişi güzel bir grafik çizelim.
Yön değiştirmeler T çizgisi üzerinde olacaktır. Bu noktalar olacaktır diye söylüyorum. Şimdi bir numaralı sorumuzla başlayalım. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre bir, iki, üç ve dört zaman aralığındaki aracın yaptığı hareket türlerini tanımlayınız. Hemen geliyorum hocam. Hangi harfe benziyor? C harfine benziyor değil mi? O zaman C harfi ne demekti? Yavaşlamak demekti. Kol yukarıda olduğuna göre nasıl yavaşlamak? Artı yönde yavaşlamak demektir. Hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Bakıyorum K harfine benzettim. K harfinin alt kolu. K harfinin alt kolu olunca ne oluyordu? Alt kol eksi demek. K harfi ne demek? Hızlanmak demektir. O zaman eksi yönde hızlanmış demektir bu. Sonra arkadaşlar gene alıyorum. Bakıyorum C harfi C'nin alt kolu. Alt kol demek eksi demekti. C harfi ise yavaşlamak demekti. Eksi yönde yavaşlıyor demektir. Sonra geliyorum bakın nereye benzedim arkadaşlar? K harfine benzedim. K harfine benzediğimde neydi? Hızlanmak demekti. K'nın hangi kolu? Dikkat edin üst kolu. O yüzden artı yönde hızlanıyor diye söyleyeceğim. Hareketlerimi bu şekilde tanımlamış olacağım arkadaşlar. İki numaralı sorumuza gelelim. Bu sefer karşımızda bir hız zaman grafiği var. Hız zaman grafiğindeki zaman aralıklarında aracın yaptığı hareket türlerini söyleyin diyor. Arkadaşlar ne yapıyor? Bakın araç hızlanıyor. Hız zaman grafiğinde grafiğin üst kısmı artı yönde hızlanmak demektir. Grafiğin alt kısmı eksi yönde hızlanmak demektir. O zaman artıda hızlanıyor. Artıda ne yapıyor arkadaşlar bakın? Yavaşlıyor. Bakıyorum ekside hızlanıyor. Buraya çok dikkat edin. Ekside hızlanıyor. Eksi değere gidiyor hocam. Değer küçülmüyor mu? Evet, matematik değeri küçülüyor ama yön değeriydi bu benim için. Yani orada değer büyümüş oluyor. Buraya geldiğim zaman ise bakıyorum bir değerden sıfıra gelmiş. Yani ters yönde ne yapmış? Yavaşlamış diye söylüyorum. Evet, üç numaralı sorumuza gelelim. Doğrusal bir yolda hareket eden araca ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir diye söylüyor. Buna göre araçla ilgili olarak yirminci saniyede yön değiştirmiştir. Ne grafiği arkadaşlar? Hız zaman grafiği. Neredeyim? Tam şuradan kesiyorum. Yön değiştirme T çizgisi üzerindeydi hız zaman grafiği. Bu doğru. Araç yirmi beş saniyede üç yüz yetmiş beş metre yol almıştır. Hemen ne yapmam lazım? Hız zaman grafiğinin altında kalan alanı bulmam lazım. Değil mi? Çünkü yolu soruyor bana. Az önce tabloyu çizmiştik. Hızdan yolu bulabilmem için geriye dönmem lazım. Alana bakmam lazım. O halde buranın burası yirmi, burası on. Yani buranın alanı ne olması lazım? iki yüz.
Burası yirmi, burası on, iki yüz üçgen olduğuna göre yarıya böldüm yüz. Şuranın alanına bakarsam eğer arkadaşlar, burası beş değil mi? Burası ise on, yani elli, üçgen olduğuna göre yarıya böldüm ne olacaktır? yirmi beş olacaktır. Ama hangi yirmi beş? Eksi yirmi beş çünkü ters yönde gitmiş. Kaç metre yol almıştır dediğinde alınan yolu soruyor. Yani üç yüz yirmi beş metre, bu doğrudur. Kaç saniye yer değiştirmiş dediğinde üç yüz ileri gittim. yirmi beşte geriye döndüm. iki yüz yetmiş beş metre kadar ne yapmış oldum? Yer değiştirmiş oldum arkadaşlar. dört numaralı sorumuza bakalım. Başlangıçtan yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi aralıklarda birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar diyor. Hemen altındaki alanı bulun arkadaşlar. Bakın sıralı eğer gidiyorsa bunu taktik olarak kullanabilirsiniz. Sıralı derken ne diyorum? K için konuşuyorum. T, iki T, üç T, V, iki V, üç V. Buna sıralı deriz. Yani rakamsal değerleri sıralı. Şuranın alanına X dersem K için konuşuyorum. Şuranın alanı üç X olur. Bir sonrakinin alanı beş X olur. Bir sonraki değer olsaydı yedi X olacaktı. Bu atışlarda da aynı şeydir. H, üç H, beş H, yedi H mantığıyla aynı şeylerdir. Şimdi K'nın aldığı yolu bulduk. Aynı şekilde farklı bir renkle de L'ninkini bulalım. Zaten şu üçgenin alanı X dediysem burası da X. Yani toplam arkadaşlar şuradaki karenin alanı iki X. O zaman burası da iki X. O zaman burası da ne olacaktır? iki X kadar olacaktır diye söylüyorum. Şimdi hemen bir sayı doğrusu çizelim. Bakalım ne oluyor. Burası K'nın gittiği alan. Buranın L'nin gittiği alan. Buralarda istasyonlar olsun. T, iki T ve üç T olsun. Şimdi bakalım yakalıyor mu geçiyor mu beraber bakalım. Şimdi K X kadar gittiği zaman yani T anında X'te. L nerede arkadaşlar T anında? iki X'te. Bu durumda L önde midir X kadar? Öndedir. Sonra K ne yapıyor? üç X daha gidiyor. K'ya üç X kadar gidersem ne olur? dört X'e gelmiş olur. L ne kadar daha gidiyor? iki X kadar daha gidiyor. Yani yaklaşmış oldu. Bakın birinci sıfırla T aralığında ne oldu? Uzaklaştı. T iki T aralığında ise arkadaşlar ne yaptı? Yaklaştılar. Hemen üç T zaman aralığına bakalım. üç T zaman aralığında bu iki X daha gidiyor. Yani bu dört X'e gelmişti. O zaman şimdi ne olacaktır? altı X'e gelmiş oldu.
Ötekisi ise ne olacaktır? beş x daha gitmesi lazım. dört x'ten beş x daha giderse dokuz x kadar oldu. O zaman tekrardan aralarındaki mesafe ne oldu? iki t, üç t anında aralarındaki mesafe ne olmuş oldu arkadaşlar? Açıldı, yani uzaklaştı. Bu şekilde sayı doğrusu çizerek belki biraz uzatmış oluyoruz ama daha kolay bir şekilde yaklaşma ve uzaklaşmaları görebiliriz diye söyleyelim. beş numaralı sorumuza bakalım. Doğrusal bir yolda hareket eden bir otomobilin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Aracın ilk hızı on beş metre bölü saniye ise onuncu saniyedeki hızı nedir diye soruyor. Şimdi bana hız soruyor değil mi? Hızı bulmam için ne yapmam lazımdı? İvme zaman grafiğinin altında kalan alana bakmam lazımdı. altı kere beş otuz buranın olanı. Burası sekiz, burası beş, buranın alanı nedir? kırktır. Şimdi arkadaşlar ilk hızım var mı diye bakıyorum. Var. O zaman bu ilk hızın üstüne ekleyeceğim. Yani on beş artı ne kadar daha gelmiş? otuz daha gelmiş. Artı bakın kırk olmamış. kırk daha gelmiş. İvme hep üstüne ekler arkadaşlar. O zaman hızı ne olacaktır diyor? seksen beş metre bölü saniye olacaktır diye söylüyoruz arkadaşlar. Doğrusal bir yolda hareket eden ve ilk hızı otuz olan bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Buna göre hız zaman grafiği, şimdi arkadaşlar hız zaman grafiğini çizmekte, çizmeyi öğrenmekte yarar var. Neden? Çünkü hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana neyi verirdi? Yer değiştirmeyi verirdi. Buradan okuyabilirim o zaman. iki çarpı beşten burası ne olacaktır? Alanı buranın on olacaktır. Burası on, burası dört, yani eksi kırk olacaktır. Tamam. Şimdi hemen bir hız zaman grafiği çizmeye çalışalım. Şimdi benim ilk hızım var mı? Var. O zaman ilk hızım otuzmuş. Buradan başlıyorum. Bakın sakın otuzdan ona düşmüş gibi düşünmüyoruz. İvme hep üstüne ekliyordu. Yani otuzdan nereye çıktım ben arkadaşlar? kırka çıkmış oldum. Sonra eksi kırk geldim. Eksi kırk de gelmem demek ne demek? Hızımı hemen değerlerimizi yazalım. Burası beş, burası ne olacaktır? on beş olacaktır diye söylüyoruz. Evet, grafiğimiz buymuş arkadaşlar. sıfır on beş saniye arasında yer değiştirmeyi sormuş. O zaman işimiz daha da kolay arkadaşlar. Ne yapacağım? Grafiğin altındaki alanı bulacağım. Bakın burayı çizmiş. Yani şurası yüz elli. Değil mi? Burası on, burası beş, elli. O zaman burası ne olacaktır? yirmi beş olacaktır. Burası kırk, burası on, dört yüz. ikiye bölmem lazım. O zaman ne olacaktır? iki yüz olacaktır. Yani toplam üç yüz yetmiş beş metre olacaktır diye söylüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi numaralı sorumuza geçelim. yedi numaralı sorumuz arkadaşlar biraz ezber bir grafiği olan bir grafiktir. Eğer bunu öğrenirsek çok basit bir şekilde yapabiliriz.
altmış metre büyüklüğündeki hız ile gitmekte olan X aracı iki yüz metre önünde sabit yirmi hız büyüklüğüyle gitmekte olan Y aracına çarpmamak için frene basıyor. X aracı Y aracına çarpmaması için X'in yavaşlama ivmesinin büyüklüğü ne olmalıdır diye soruyor. Hız zaman grafiği çizmekten başka aslında şansınız yok arkadaşlar. Şimdi bakıyorum altmış hızla gitmekte olan X aracı iki yüz metre öndeki sabit yirmi hızla, o zaman Y'nin hızı belli, yirmi sabit. Bunu çizdim. Öteki abimiz altmış ile geliyor. Çarpmamak için ne yapıyor arkadaşlar? Frene basıyor. Yani frene bastım, tam çarpacakken hızım yirmiye yirmi oldu. Artık ne olacaktır? Çarpmam değil mi? Tam çarpacakken hızım yirmiye düşmüş oldu ve çarptı. Ve böylelikle belli bir t süre sonra beraber hareket etmeye başladı. Ve aralarındaki mesafe neymiş? iki yüz metreymiş. Bakın grafik bana aralarındaki mesafeyi diyorsa eğer, aralarındaki mesafe şurasıdır bakın. Şu bölgedir. Neymiş arkadaşlar burası? iki yüzmüş. Hmm, bak hepsi çıktı. Şimdi burası kırk değil mi? O zaman ben şuranın uzunluğuna da on derim. on çarpı kırk dört yüz olur. Yarıya bölerim iki yüz çıkar oranın alanı. O zaman T'miz ne çıktı? on saniye çıkmış oldu. T'yi buldum. Bana yavaşlama ivmesini soruyordu. Yavaşlama ivmesini de bulurum. İvme buradaki açı değil miydi? Açıydı. Açı ne? Karşı bölü komşu. Yani eğim. Yani kırk bölü ondan yavaşlama ivmesi neymiş? dörtmüş. Hatta eksi dörttür diyebilirsiniz bizi yavaşlattığı için. Evet, sekiz numaralı sorumuza bakalım arkadaşlar. Başlangıçta yan yana olan ve birbirine paralel yolda hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibi verilmiştir diyor. Buna göre aynı anda tekrar yan yana olurlar. Şimdi arkadaşlar az önceki mantık gibi buraya x dersem bu kutunun değeri de x olacaktır. O zaman burası iki x olur. Değil mi? Şurası da var. Hesaplayacağız. iki x. Şu kutu x. Şurası iki x. Şuradaki kutu da x. Şurası iki x. Değil mi? Şurası x ve burası x. Yani parçaladım. Şimdi yine sayı doğrumu çizeyim. Çizdim. İstasyonları yapayım. T. Şimdi arkadaşlar K aracımı belirleyeyim. L aracını belirleyeyim. K aracı ne kadar gitmiş? iki x kadar gitmiş. L aracı o zaman ne kadar gitmiş? Bakın bir kutu gitmiş, yani x kadar gitmiş. Şu an x kadar K aracı önde. Sonra K aracına bakıyorum gene ne kadar gitmiş? iki x, yani dört x olmuş.
L aracı ne kadar gitmiş o arada? üç x gitmiş. X'teydi üç x daha gitti. O da dört x'e geldi. O zaman iki T'de yan yana oldular. Sonra devam edelim. K aracı burada bakın şuradaki alanın x olduğunu biliyorum. Şuranın da iki x olduğunu biliyorum. Yani K aracı burada nereye gitmiş oldu? yedi x'e gitmiş oldu. L aracı ne olacaktır diye baktığımda o da ne kadar yol gidiyor burada arkadaşlar? Bakıyorum iki x, x daha üç x. O da yedi x kadar daha gidiyor. O zaman aldıkları yollar birbirlerine ne oldular? Eşit oldular. Daha sonra arkadaşlar K aracı ne kadar gidiyor? dört x daha gidiyor. Yani dört x gidersem on bir x'e gelmiş olurum. L aracı ne kadar gidiyor? X kadar gidiyor. sekiz x kadar gidiyor. O zaman aralarındaki bana neyi soruyordu? Mesela şeyi soruyordu. Ne zaman yan yana olurlar diye süresini soruyordu. iki T ve üç T zaman dilimlerinde yan yana olurlar diyoruz. dokuz numaralı sorumuza bakalım. K L M araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. K aracı eksi yönde yavaşlamaktadır. Bir kere yavaşlamaktadır, doğru. Ondan sonra bakıyorum C'nin alt kolu mu? C'nin alt kolu o zaman ne olacaktır? Eksi yön olacaktır. Yani bu doğru olmuş olur. L aracı artı X yönde sabit hızla gitmektedir diye söylüyor. L aracı eksi X'ten sıfıra doğru gidiyor. Sayı doğrusu düşünün arkadaşlar. Eksi X burası, sıfır burası. Yani artı yöne doğru gidiyorum. Doğru. Ve kavis mavis hiçbir şey olmadığı için ne yapacaktır arkadaşlar? Sabit hızla gitmektedir diye söylüyorum. M aracı sabit hızla gitmektedir diye söylüyor. Yanlış arkadaşlar. iki x konumum hiç değişmiyor. O zaman M aracı burada ne yapıyor? Duruyor diye söylerim arkadaşlar. Evet. Son olarak on numaralı sorumuza bakalım. Yine bir hız zaman grafiği çizme hikayemiz var. Hemen yazalım arkadaşlar. İvme zaman grafiği verdiklerine göre şuranın alanı on beş. Yani hızdaki değişim on beş. Burası on değil mi? Burası ise iki. on çarpı ikiden burası da ne olacaktır? yirmi olacaktır. Ama hangi yirmi? Eksi yirmi. Hemen bir hız zaman grafiği çizelim. İlk hızım var mı? Var. beşte başladım. Ne oldu? on beş daha ekledim. Bakın ekliyorum hep. Yani burası ne oldu? yirmi oldu. Sonra eksi yirmide ne yaptım? Yavaşladım. Yani şuraya gelmiş oldum. Burası beş. Burası on beş. Ne kadar yol almış diye sorsaydılar eğer arkadaşlar, o zaman ne yapacaktık? Hemen altında kalan alana bakıp işimizi bitirecektik diyoruz.